Enderun Medya. Taha KILINÇ. Antisemitizm? Diyanet İslam Ansiklopedisinde herkesin en kolay ulaşabileceği Türkçe kaynaklardan biri olması hasebiyle buraya işaret ediyorum. Sami ırklarının kim olduklarına ve kökenlerine ilişkin şu bilgi verilmiş. Sami terimi başta Arabistan, Suriye, Irak ve Afrika'nın bazı bölgeleri olmak üzere geniş bir coğrafyada benzer özelliklere sahip diller konuşan Akkadlar, Babilliler, Asuriler, Amuriler, Aramiler, Süryaniler, Kenaniler, Nabatiler, Fenikeliler, İbraniler, Araplar ve Habeşler gibi kavimleri kapsar. Günümüzde dünyadaki en kalabalık Sami kavmi Araplardır. Tevrat'a dayandırılan terim, Batı'da ilk defa Semitik şeklinde 1781'de Avusturyalı bilim adamı August Ludwig Schlözer tarafından kullanılmıştır. Hazreti Peygamber de bir hadisinde Arapların babasının Sam olduğunu söyler. Samilik kavramı esasen kültürel çevreyi ifade eder. Bu sebeple Sami toplulukları arasındaki yakınlık daha çok konuştukları diller ve kültürleri arasındaki benzerliklerle açıklanmaya çalışılmıştır. Sami ırklarının günümüzde varlıklarını hala sürdüren başlıca temsilcileri Araplar, Yahudiler, Süryaniler ve Etiyopyalılar. Buradan hareketle Sami ırklarına düşmanca ve önyargılı biçimde yaklaşan, onlara cephe alan anlamındaki antisemitizm ifadesi de tüm bu ırkların hepsini aynı anda kapsıyor. Daha doğrusu kapsaması gerekirdi. Ancak Siyonizmin dünya çapında kopardığı örgütlü yaygara nedeniyle antisemitizm denince artık akla sadece Yahudi düşmanlığı geliyor. Kavramın içinin boşaltılması ve yeniden doldurulmasının ise ilginç bir öyküsü var. Yahudilerin Almanya'nın ekonomik ve sosyal hayatını işgal ettiğini ve hepsinin ülkeden sürülmesi gerektiğini savunan Alman yazar Friedrich Wilhelm Marr, bu düşüncelerini sistematik hale getirmek için Almanlığın Yahudiliğe karşı zafer kazanmasının yolu adlı bir kitap kaleme almıştı. 1879 tarihli bu metinde antisemitizmi taraftar olduğu Yahudi karşıtlığına işaret için kullanan Marr, sonraki süreçte Siyonistlerin eline en büyük propaganda kozlarından birini verdiğinden elbette habersizdi.
İlk Siyonist Kongre'nin 1897'de İsviçre'nin Basel kentinde toplanmasından itibaren başlatılan kapsamlı kampanyalarla antisemitizm yalnızca Yahudi karşıtlığına indirgendi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudilere uygulanan kıyım da yalnızca Yahudileri hedef almamasına rağmen Siyonistlerin dünyanın tepesinde antisemitizm bozası pişirmesine yardımcı oldu. 1948'de İsrail kurulduktan sonra bu defa İsrail'in Filistin halkına yönelik işgal, tehcir ve soykırım politikalarını eleştiren herkesi antisemitist diye damgalamak modası başladı. İsrail'i eleştirmek artık Yahudi düşmanlığına eşitti. İsrail'e herhangi bir itirazda bulunduğunuzda aslında Yahudileri yok etmek istiyorsunuzdu. Böylece esas anlamı Sami ırklarından herhangi birine düşmanlık olan antisemitizm kavramı, İsrail'in varlığını veya siyasetini sorgulayan herkesin suçlandığı bir şantaj malzemesine dönüştürüldü. Arap düşmanlığının da antisemitizm olarak tanımlanması gerektiği, Arap düşmanlığı genlerine işlemiş bulunan Siyonistlerin günümüzde dünyanın en büyük antisemitistleri olduğu gerçeği gözlerden ustaca kaçırıldı ve kaçırılıyor. Siyonizmi çok farklı şekillerde tanımlamak mümkün. Benim tercih ettiğim tanımlardan biri şudur: Tahrif hareketi. Tarihin, coğrafyanın, kavramların, sembollerin, zihinlerin tahrifi. Siyonizmin bütün stratejileri tahrif üzerine kuruludur. Örneğin İsrail'in adı Hazreti Yakup'un Kur'an'daki unvanıdır. İsrail'in bayrağındaki altı köşeli yıldız Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'ın mühürleridir. Filistin'de ve Kudüs'te daha önce biz vardık cümlesinde geçen biz, İslam'ın muazzez peygamberlerinin o dönemdeki ümmetleri, yani o zamanın Müslümanlarıdır. Topraksız bir halka, halksız bir toprak verdik derken yüz binlerce insana uygulanan katliamlar gözden kaçırılmaktadır. Keza yukarıda misalini verdiğim antisemitizm aslında Siyonizmin kendisinin işlediği bir suçtur. Liste uzayıp gider. Siyonizm toprak gaspını ve masum sivillere tatbik ettiği soykırımı tarihin, coğrafyanın, kavramların, sembollerin ve zihinlerin tahrifi üzerinden ve bu tahriflerin gölgesinde gerçekleştiriyor. Bu nedenle içinden geçtiğimiz dönemde enformasyon savaşı mücadelenin en önemli cüzlerinden birini oluşturuyor. Vicdanı ve bilgisi olan herkesin mantıklı ve tutarlı biçimde yürütmesi gereken bir savaş bu.